Herkese merhabalar. Öncelikle böyle bir projede yer aldığımız için çok mutluyuz ve bu projede görevlendirilmek amacıyla bizi seçen hocalarımıza çok teşekkür ederiz. Öncelikle ben sizlere kendimi tanıtayım dilerseniz. Ben 9 Eylül Üniversitesi Felsefe Bölümü son sınıf öğrencisi Barış Çokaz. Adana'da doğdum. İlkokul, ortaokul ve lise yıllarım Adana'da geçti. 2017 yılında 9 Eylül Üniversitesi Felsefe Bölümünü kazandım. Dilersen Simge seni de tanıyalım. Sen de tanıt kendini bizlere.
Tabii. Merhaba herkese. Ben Simge Armutçu. 1998 yılında Balıkesir'de doğdum. Eğitimimi lise dönemime kadar burada devam ettirdikten sonra 2016 yılında 9 Eylül Üniversitesi Felsefe Bölümü lisans eğitimime başladım. Dilersen sorulara geçelim Barış. İlk soruyu yöneltiyorum.
Hı hı.
Covid-19 salgını esnasında üniversite sınavına hazırlanmak ve tercih yapmak sence nasıl bir deneyimdir?
Şimdi ilk başta pandeminin ilk ortaya çıktığı döneme bir gidelim. O zamanlar Milli Eğitim Bakanlığı ve Yükseköğretim Kurulu bir açıklama gerçekleştirmişti. Ve bu açıklamada üniversite sınavına girecek olan öğrencilerin pandemi sonrasındaki konulardan muaf olacağı dile getirilmişti. Dolayısıyla hemen hemen 4 aylık bir periyottan öğrenciler muaf olacaklar. Hani bilindiği üzere üniversite konuları oldukça derin konulardır. Ve bu 4 aylık süreç aslında öğrencilerin lehine mi aleyhine mi diye sorduğumuzda lehine dönüşmüş oluyor tamamen. Peki hani bu üniversitelerin taban ve tavan puanları da düşmüş oluyor bildiğin üzere. Dolayısıyla yüz yüze eğitimin aksine baktığımızda bu puanların düşüşü, konulardan muaf oluşu öğrencilerin onların tamamen lehine bir durum oluşturacak. Bu noktada üniversiteye hazırlık öğrencisinin izleyeceği yol sınavda elinden gelenin fazlasını yapmak ve tercihlerini yaparken de çok boyutlu düşünmektir diye düşünüyorum. Peki Simge, neden bu bölümü, felsefe bölümünü tercih ettin?
Şöyle ki ben bölüm tercihimi yaparken sadece kendime odaklandım. Neleri sevdiğimi, nelerin beni mutlu kıldığını, potansiyelimi en iyi hangi bölümde açığa çıkarabileceğimi sadece kendime sordum. Ve yine tüm yanıtlar bendeydi. Meraklı, sorgulayan, cesareti olan ve en önemlisi de bu dünyada gerçekten bir şeyleri değiştirebilmeyi isteyen ben. Kendime en uygun olan eğitimin felsefe eğitimi olduğuna karar verdim. Bölüm tercihimi bu şekilde yaptığımı söyleyebilirim. Peki Barış, bizim bölümümüzün, felsefe bölümünün özellikleri neler?
İnsana, yani bu soruya şöyle cevap vermem mümkün olur. İnsana sanat, tarih, fizik, edebiyat gibi tüm alanlar yakışır. Fakat insana en yakışanı felsefedir. Çünkü felsefe insanın hakikati anlama ve bilme ihtiyacını karşılar diye düşünüyorum. Bu bölüm bizlere ilkin farklı pencerelerden bakmayı öğretiyor. İnsanın içindeki merak duygusuyla insan bilgiye acıkıyor. İşte felsefe bize verdiği bilgiler, deneyimler sayesinde doyuruyor diyebiliriz. Dolayısıyla zihinsel açlık yerini tokluğa bırakmış oluyor. Peki Simge, sen de bizlere hangi dersleri gördüğümüzü ve bunlar sence öğrencilere neler kattığını ifade edersen güzel olur.
Tabii şöyle ki antik felsefeden başlayıp modern felsefeye kadar uzanan geniş bir ders skalası mevcut. Bu skalanın içerisinde de öğrencinin ilgi alanına göre seçebileceği, felsefenin hemen hemen tüm alanlarını kapsayan çeşitli seçmeli dersler bulunuyor. Bu sayede öğrenci alması gereken temel felsefi bilgilere ek olarak kendi merak ettiği ve üzerine çalışmak istediği felsefe alanlarının derslerini de alabiliyor. Tabii bu da öğrencinin eğitimi ve en önemlisi de felsefeye duyduğu ilgiyi canlı tutuyor. Kısacası ders çeşitliliğinde bir zenginlik olması öğrencinin kendi potansiyelini en iyi şekilde açığa çıkarmasını ve dinamik kalmasını sağlıyor. Peki Barış, bu bölümü tercih etmek isteyen öğrenci arkadaşlarımıza senin tavsiyelerin neler?
Verebileceğim en temel tavsiye okumayı, sorgulamayı ve merakı elden bırakmamalarıdır. Felsefe bölümünü tercih edenler her anını okuyarak ve okuduklarını kağıtlara dökerek ifade edebilir. Böylece kişinin hem felsefeye olan bakış açısı okuduklarından hareketle gelişmiş olacak, hem de yazdıklarını kendine göre yorumlayıp kaleme alacağı için özgün bir düşünüme, özgün bir düşünceye sahip olacak diye düşünüyorum. Dolayısıyla bu bölümü tercih etmek isteyenler kesinlikle okumayı, sorgulamayı ve merakı kesinlikle elden bırakmamaları gerekiyor. Peki Simge, sence bu bölümü tercih etmemesi gereken bir öğrenci profili var mı?
Bunu da şu şekilde yanıtlayabilirim. Sorgulayıcı bir zihin yapısına sahip olmayanlar, bilginin getirilerinden korkanlar, araştırmayı, okumayı, yazmayı, tartışmayı sevmeyenler ve tüm bunları alışkanlık haline getiremeyenler, gerekli azme ve cesarete sahip olmayanlar. Bana göre felsefe bölümünü asla tercih etmemesi gereken başlıca öğrenci profilleri bunlar. Peki sen Barış bu soruya nasıl bir cevap verirdin?
Ya bu bölümü okuma eylemine uzak olanlar, bence okumaktan sıkılanlar ve araştırmayıp hazır bilgiyi önüne isteyenler tercih etmemelidirler. Senin söylediklerine ek olarak bunları ekleyebilirim. Aksine yani felsefenin kelime köküne baktığımızda nedir? Filozofya. Yani bu kelime ne bizlere ifade ediyor? Bilgiyi sevmek anlamına geliyor. Özetle bilgiyi sevmeyenler bu bölümü tercih etmemelidirler diye düşünüyorum.
Peki bir soru daha sormak istiyorum. Öğrencilik hayatında sen ders çalışmak dışında neler yaptın?
Öğrencilik hayatında ders çalışmak dışında spor alanından tutun edebiyat alanına kadar üniversitemizin toplulukları mevcut. Ben bu topluluklardan Edebiyat Fakültesi'nin öğrenci edebiyat topluluğuna üye olmuştum. İlk zamanlar okula ilk gittiğimde 2017 yılında. Okuduğum kitapları kendi çapımda yorumlayıp yazdım ve karşılaştırdım. 2018 yılında yani ben ikinci sınıftayken küçük çaplı felsefe dergilerinde yazmaya başladım. Ardından kaleme aldığım makaleler büyük felsefe dergilerinde ve edebiyat dergilerinde yayınlanmaya başladı. Yine aynı yıl içerisinde bölümümüzdeki iki arkadaşımızla beraber Descartes ve varlık anlayışı üzerine, yani Descartes'in o düşünüyorum o halde varım sözünün açıklamasını gerçekleştirmiştik bir konferansta. Bunun üzerine konuşmuştum. 2020 yılının Kasım ayında Masal isimli bir şiir kitabım çıktı. Son olarak pandemiden hemen önce yüz yüze eğitimdeyken Aydın Adnan Menderes Üniversitesi'nde formasyon eğitimimi tamamladım. Dolayısıyla öğrencilik hayatım ders çalışmak dışında dolu dolu geçti diye düşünüyorum. Peki ben sana bir soru sormak istiyorum. Öğrencilik hayatında sosyal sorumluluk çalışmalarına katıldın mı?
Ben 3. sınıfta 9 Eylül Üniversitesi Felsefe Topluluğu'na katıldım. Burada çok önemli etkinlikler düzenlendi. Bölüm daha aktif hale getirildi. Hatta Sayın Ahmet Arslan hocamız da konuşmacı olarak etkinliklerimize katılmıştı. Aynı zamanda yaklaşık 2 senedir SODEV Genç'te üye olarak yer alıyorum. Burada da genel olarak gençlik çalıştayları yapıyoruz. Benim kendi yayıncılık faaliyetlerimin yoğunluğu sebebiyle daha önce, yani bunların dışında herhangi bir sosyal sorumluluk çalışmasına katılamadım. Peki Barış, geriye dönüp öğrenci hayatına baktığında ne hissediyorsun ve bölümünü seçmek isteyen öğrencilere ne söylemek istersin?
Geriye dönüp öğrencilik hayatıma baktığımda sen de biliyorsun ki hani şöyle geriye dönüp baktığımızda öyle bir döneme denk geldik ki hem üniversiteyi tam anlamıyla okuduk hem de okuyamadık. Her ne kadar okulumuzun uzaktan eğitim sistemi iyi olsa da Yüz yüze eğitimin yerini hiçbir şey tutamıyor. Yani o sıralarda oturmak, kampüste dolaşmak, kantinde hocamızla ya da arkadaşlarımızla kahvemizi yudumlarken felsefi sohbetlerin derinliğine inmek, bunların hepsi özlendi tabii. Fakat ben inanıyorum ki dolu dolu bir yıl geçirdik, dolu dolu bir 4 yıl geçirdik. Anlamadığımız, merak ettiğimiz şeyleri hocalarımıza mail attık, bize geri döndüler. Dolayısıyla az da olsa merakımızı bu şekilde gidermeye çalıştık. Fakat hiçbir zaman merakımızı kaybetmedik. Her zaman için canlı tuttuk. Ve sorgulamayı da elden bırakmadık. Bazen Descartes gibi şüphe ettik, bazen Kant gibi eleştirel düşündük. Vize ya da final dönemlerime baktığımda rüyamda benim kavga ettiğim filozoflar da oldu. Hani bu denli ben şey yaptım, benimsedim felsefeyi kendimle. Dolayısıyla <clears throat> geçmişe baktığımda her açıdan zengin bir düşünce dağı görüyorum. Bu bölümü seçmek isteyenler ne yapmalılar? Mutlaka dediğim gibi, az önce de ifade ettiğim gibi sorgulamayı, merakı, özellikle de okumayı elden bırakmayacaklar. Gerek bir paragraf, gerek bir cümle, gerekse bir makale mutlaka okuyacaklar ki onların da düşünce dağının temeli sağlam olsun. Çünkü her kitap bir düşünceye sahiptir. İnsan her bir kitapla kendi bahçesine yeni kavramlar, yeni düşünceler eker diye düşünüyorum. Bundan dolayı işte o okumanın ve merak etmenin, sorgulamanın önemini bu noktada çok vurguluyorum. Peki bu projedeki, sana sorum, bu projedeki gönüllü öğrencilerden biri olarak salgın döneminde tercih yapmakta zorlanan öğrencilere faydalı olduğunu düşünüyor musun?
Ben şahsen bugün burada konuşmaktan büyük bir onur duyuyorum. Çünkü içinde bulunduğumuz dönemin, bu zorlu dönemin öğrencileri ne kadar da zor durumda bıraktığının farkındayım. Biliyorum ki ve eminim sen de farkındasın, öğrenci gelecek istiyor, kaygılarından arınmak ve artık yeni bir dünya kurmak istiyor. Tercih döneminde olan ve içinde bu istekleri taşıyan her bir öğrenciye bizim bugün bir işaret fişeği yakmış olduğumuzu düşünüyorum. Son olarak Barış, son sözleri senden alalım.
Ben de senin dediğin gibi hani bu soruya, yani projede gönüllü öğrencilerden biri olarak salgın döneminde tercih yapmakta zorlanan öğrencilere faydalı olduğumu düşünüyor muyum diye bu soruyu kendime sorduğumda bu soruya en doğru cevabı bence öğrenciler verecektir diye düşünüyorum. Fakat kısmen de olsa öğrencilerin zihninde bir çerçeve oluşturduğumuzu da düşünüyorum. Bundan dolayı hani öğrenciler tercihlerini yaparlarken mutlaka bu söylediklerimizi, bu ifade ettiklerimizi göz önünde bulunduracaklardır. Ve 14 Ağustos'a kadar öğrencilerin tercih yapma hakları mevcut ve bizlere ulaşmak istiyorlarsa, soruları varsa bu videonun altından bizlere ulaşabilirler. Diledikleri zaman sorularını sorabilirler.
Diyorum ve çok teşekkür ediyorum. Sağlıkla kalın, felsefeyle kalın diyorum.